Sevgili dinleyiciler, seslendirerek bir emek sarf ettiğim videolarımı lütfen beğenin. Size hiçbir maliyeti yoktur. Biz yayıncılara katkısı büyüktür. Teşekkürler. Fatih Altaylı, düşürüldüğümüz hale bak. Hrant Dink'in katili Ogün Samast, önceki gece serbest bırakıldı. Şaşırdım. Serbest bırakılmasına değil, hala içeride olmasına. Açık söyleyeyim, ben Ogün Samast'ın çoktan serbest bırakıldığını düşünüyordum. Çünkü bugün Türkiye'de adaleti işletenlere güvenim o kadar sarsılmış durumda ki, infaz güvenliği ile ilgili bile kuşkularım, kaygılarım var. Yani kimi mahkumların mahkumiyetlerini cezaevinde çekip çekmediklerinden dahi emin olamıyorum. Dink cinayeti sırasında Ogün Samast adını ilk gündeme getiren gazetenin yayın yönetmeniydim. Trabzon büromuz tetikçinin Samast olduğunu belirlemişti. Dönemin İstanbul valisi Muammer Güler, katil belirlendi mi sorularına kaçamak yanıtlar verirken, Güler'i arayarak Ogün Samast'ı yakaladınız mı diye sorarak Güler'i şaşkınlığa uğratan ise bendim. Trabzon'da Samast'ı cinayete azmettiren büyük ağabey Erhan Yücel'in bir istihbarat elemanı olduğunu ortaya çıkarıp yazan da bendim. Samast, benim Vali Güler'le yaptığım bu konuşmadan saatler sonra Trabzon'a giderken yakalandı. Samast'ı yakaladıktan sonra bir karakolda polisler ile ellerinde Türk bayrağı ile çekilmiş fotoğrafı da medyaya yansıdı. Verilmek istenen mesaj, Samast yalnız değildirdi. O fotoğrafın çekilmesinde başrolde olan iki polis müdürü daha sonra FETÖ'cülük iddiasıyla meslekten atıldılar. Önceki gece salı verilen Samast'ın daha yeni salı verilmiş olmasına şaşkınlığım işte bu yüzden. Çünkü eminim ki bu cinayet geçen sene işlenmiş olsa katili asla öğrenemezdik. Katil asla yakalanamazdı. Türkiye bugün öyle bir halde ki katillerin erken salıverilmesine üzülmüyor, hiç değilse 16 yıl içeride tutulmuş olmasına sevinecek hale geliyoruz. Mesela Sinan Ateş'in katilinden bir haber var mı? Hele hele azmettiricisinin kim olduğunu öğrenebildiniz mi? Gidiyorlar. İlk işaret fişeğini hatırlıyor musunuz? Birkaç yıl önce hükümetimiz kıvançla duyurmuştu. Volkswagen Türkiye'de üretim yapmak için dev bir fabrika kuracaktı. Şirket kurulmuş, arazi bakılıyordu. Milyarlarca dolarlık bir yatırımdı. Sonra aniden hiç nedensiz bir şekilde Volkswagen yatırımdan vazgeçti. Fabrikayı başka yerde kurmaya karar verdi ve gitti. 1,5 yıl sonra Türkiye'de yıllardır üretim yapan Honda, İzmit'teki fabrikasını kapadı. Kapamakla kalmadı. Fabrikayı da içindekilerle birlikte sattı ve Türkiye'yi terk edip gitti. Ford, Türkiye'ye yapacağını açıkladığı 1 milyar dolarlık bir yatırımdan vazgeçtiğini bir süre önce açıkladı.
Dün de Türkiye'de 112 yıldır faaliyette bulunan BP, Türkiye'de yatırımlarını ölmüş eşek fiyatına satarak Türkiye'yi terk etti. Bunlar bildiğimiz büyük firmalar. Türkiye'den çıkan daha küçük boyutlu yabancı sermaye firmalarının sayısı ise belirsiz. Birkaç yıl önce Londra'da bir charity yemeğine katılmış ve orada aynı masada tanıştığım bir beyefendinin Türkiye'de Osmanlı'dan beri var olan bir yabancı firmanın başkan yardımcısı olduğunu öğrenmiştim. Bu beyefendi, Türkiye bizim kendi evimiz gibiydi ama bugün fırsat bulsak Türkiye'den çıkmayı düşünürüz dediğini yazmıştım. Niye soruma ise, biz Türkiye'de iş yapmaya alışkınız ama hukuksuzluk nedeniyle kendimizi güvensiz hissettiğimiz bir dönem yaşamamıştık yanıtını almıştım. Bu kadar çok yabancı firmanın böylesine peş peşe Türkiye'den çıkması hiç ama hiç hayra delalet değildir. Sermayeye giden gider, kalan sağlar bizimdir diyemezsiniz. Dediğiniz zaman bir de bakarsınız ki elinizde hiç sağ kalmamış. Kılıçdaroğlu disipline verilmeli. CHP kurultayı öncesi genel başkanlığını devam ettireceğinden kuşkusu olmayan Kemal Kılıçdaroğlu, kim kongrelerden sonra parti aleyhine konuşursa, partiyi televizyonlarda tartışır hale getirirse kimse kusura bakmasın, onu partiden ayıracağım buyurmuştu. Kılıçdaroğlu'nun kendi partisinde de bir gecede iki seçim kaybetmesiyle sonuçlanan kurultay geçti. CHP içinde hemen hiç kimse partiyi ne televizyonlarda ne de başka bir yerde konuşulur tartışılır hale getirmiyor. Bir kişi hariç, Kemal Kılıçdaroğlu. Bildiğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na 2018 yılında verdiği mal beyanı ile Ankara'da 2003 yılında edinilmiş iki konut, Tunceli'de 2007 yılında satın alınmış bir diğer konut, iki kooperatif hissesi, 8 tablo dışında bir mal varlığı ve emekli milletvekili maaşı dışında bir geliri olmayan Kılıçdaroğlu, genel başkanlığı kaybetmesinin ardından Ankara ve İstanbul'da iki ofis kiraladı. Bunları tefriş ettirdi. Bu ofisleri mesleği olan mali müşavirlik falan için kiralasa anlarım. Yatırımdır, para kazanacaktır. Ama hayır, o ofisleri Kılıçdaroğlu çok başarılı olduğu siyasi faaliyetlerini sürdürmek için tuttu. Ve yalanlanmayan kulis bilgilerine göre orada ilk toplantısını bir grup milletvekiliyle yaparak partiyi Ekrem İmamoğlu'na kaptırmayın, onun amacı CHP'yi ANAP'a çevirmek dedi. Ne kadar siyasi İslamcı, ne kadar ülkücü varsa partiye ve CHP listelerinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dolduran Kılıçdaroğlu, kendi eliyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yaptığı İmamoğlu'nu partiyi ANAP'a çevirmeye çalışacağı iddiasıyla suçluyor. Bunu söyleyen adamın düne kadar yanında olan danışmanı ise o gün Samast'ın serbest bırakılmasını kutluyor. Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybettikten sonra genel başkanlıktan istifa etmeyen Kılıçdaroğlu için yerel seçimlerde iki büyük kenti AK Parti'ye geri vermeden bırakmaz demiştim.
Belli ki Kılıçdaroğlu genel başkanlığı kaybetse bile bu misyonuna olan inancını kaybetmiyor ve CHP'nin İstanbul'u kaybetmesi için elinden geleni ardına koymayacak gibi görünüyor. Bana göre CHP yönetiminin yapması gereken partideki devamlılığın sağlanması açısından eski genel başkanın kim partiyi tartışılır hale getirirse partiden ayıracağım tavrından devam etmesi ve Kılıçdaroğlu'nu partiden ayırmaları için disiplin kuruluna sevk etmesidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Merkez Bankası'nın elinde 125 milyon dolar rezerv olduğunu söyleyince acaba Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan gülmüş müdür? Doğrusunu isterseniz ben güldüm. Aslında durum şu, evde bir kasanız var ve ailenin reisi kasanızda 125 bin lira olduğunu söylüyor. Siz de oh çok paramız var diye seviniyorsunuz. Ancak babanızın söylemediği o paranın size ait olmadığı ve komşunun sizin kasanıza bıraktığı para olduğu ve aslında sizin başka komşulara da 50 bin lira daha borçlu olduğunuz. Kayyum. Polatgillerin şirketlerine kayyum atanmış. Niye? Para aklama işi kayyumlar tarafından mı sürdürülecek? Ne zaman insan oluruz? Polatlardan boşalan para aklama piyasasına girmek davul zurna ile duyurulmadığı zaman.